Simetriyi ikiye ayırıyoruz. Noktanın simetrisi ve doğrunun simetrisi diyoruz. Noktanın simetrisinde bir noktanın başka bir noktaya göre ya da bir noktanın bir doğruya göre simetriğini göreceğiz. Bir A noktasının başka bir B noktasına göre simetriği demek eşit uzaklıktaki C'yi bulmak demektir. Gösterim olarak da şöyle gösterilir. A'nın B'ye göre simetriği nedir diyoruz? C'dir diyoruz. Bu, bu noktanın noktaya göre simetrisinin analitik düzlemdeki gösterim şekli. Bir A noktasının başka bir D noktasına göre simetriği demek eşit ve dik uzaklıktaki B'yi bulmak demektir. Bu da gene, gene A noktasının D doğrusuna göre simetriğinin analitik düzlemde gösterim şekli. Nasıl ifade ediyoruz? A'nın D doğrusuna göre simetriği B'dir diyoruz. Bu gösterim şekilleri önemli olmakla birlikte esas önemli olan vereceğimiz üç tane kalıp var. Bakın bir, iki, üç. Sadece bu üç kalıbı ezberleyerek bütün Ö S S'lerde çıkmış soruları rahatlıkla çözebiliyorsunuz. Hem noktanın simetrisinde hem de doğrunun simetrisinde. Şu gösterim şekilleri önemli. Niye önemli? Bazı sorularda özellikle analitik düzlem kullanılarak çözmek gerekebiliyor. O yüzden bunları bilmeniz faydalı ama dediğim gibi tüm Ö S S sorularını sadece şu kalıpları işin içine biraz ezber girecek bilerek yapabilirsiniz. İkisini de göstermiş olacağız. Normal grafiksel gösterim bu. Şimdi gelelim esas önemli dediğimiz kalıplara. Bir A noktasının B noktasına göre simetriğini nasıl alacağız? Ya da bir A noktasının x eşit dört doğrusuna göre simetriğini nasıl alacağız? Burada önemli olan şey şu. Simetri ekseni üzerinde ne varsa buradaki onlar değişerek karşıya geçer. Bakın simetri ekseni üzerinde ne var? X. Dolayısıyla ne olacak? X değişerek C'nin X'i olacak. Y var mı burada? Evet. O zaman demek ki buradaki Y de değişerek buraya geçecek. Şuna bakarsak bakın ne var sadece X simetri ekseni üzerinde. Demek ki sadece buradaki X değişecek. Y o zaman hiç değişmeden direkt karşıya geçecek şeklinde söyleyeceğiz. Üç tane kalıbımız var. Birincisi bu ve bu kalıba göre çözülmüş sorular. İkinci ve üçüncü kalıplar. Sadece bu üç kalıpla hem noktanın hem de doğrunun simetrisini çözebiliyoruz. Şimdi işin pratiğine başlayalım. Şimdi ne dedik? Simetri ekseni üzerindeki elemana göre değişim yapacağız. Tamam, değişecek olanlara karar verdik. Hangisi varsa o değişecek. Peki nasıl değiştiriyoruz? Kural şudur daima. İki katını al, çıkart. Ezberimiz bu. Neyin iki katını alıyoruz? Hangisi değişecekse bakın x değişecek değil mi burada? Buradakinin simetri ekseni üzerindekinin iki katını alıp buradaki x'ten çıkartıyorum. iki katı sekiz, ikiden çıkartın altı. Y değişecek miydi? Evet. O zaman değişim kuralı ne? iki katını al çıkart. Neyin iki katını alıyoruz? Karışmasın. Buradaki değil, simetri ekseni üzerindeki. ikinin iki katı kaç? dört. Y'den çıkartın tekrar. bir. dört eksi üç. Burada değişecek olan hangisi? X. O zaman Y değişmeden karşıya geçecek. Bunu değiştirecek bir şey olmadığı için direkt geçti. E, X'i değiştirmemiz lazım. Nasıl değiştiriyorum? İki katını alıp çıkartıyorum. sekiz eksi üç, beş.
Y değişecek. O zaman x değişmeden karşıya geçti. Eksi iki. X'i değiştirecek bir şey yok. Y'yi nasıl değiştiriyorum? iki katını alıp çıkartacağım. iki katı kaçtır? dört. dörtten üçü çıkardık. bir. X ekseni diyoruz. X ekseni ne demektir? X ekseni gizli olarak y eşit sıfır doğrusu demektir. X ekseni gizli olarak y eşit sıfır doğrusu demektir. Bunu şöyle anlatalım. Örneğin ben şurada x'in üç olduğu yerden geçen bir doğru çizmek istesem. Nasıl yazarım bu doğruyu? X'e dik olan x eşittir üç doğrusu deriz. Peki o aynı doğru şuradan geçse, birden geçse, bu doğrunun adı ne olur? X eşittir bir doğrusu olur. Peki aynı doğru, aynı doğru y ekseni üzerinden geçse ne olur? İşte bunun adına da x eşit sıfır doğrusu diyoruz. Demek ki analitik düzlemde y ekseninin adı neymiş? X eşit sıfır doğrusudur diyoruz. Peki aynı şeyi şöyle yapsak, y'ye dik gelen bir doğru olsa bu beşten geçse. Bu doğrunun adı ne olur? Y eşittir beş doğrusu. Peki aynı doğru şuradan geçse ne olur? Eksi birden. Y eşittir eksi bir doğrusu olur. Peki aynı doğru x ekseni üzerinden geçse bu durumda da y eşittir sıfır doğrusu olur. Demek ki x ekseninin analitikte kullanım şekli denklemi nedir? Y eşit sıfır doğrusudur. X eksenini denklem olarak yazarsak. Y ekseninin kullanım şekli neymiş? Y eşit x eşit sıfır doğrusudur diyoruz. Şimdi olaya gelirsek bakın x ekseni demek neydi? Y eşit sıfır doğrusu. Şimdi burada y mi değişecek, x mi değişecek? Bakın sadece ne var? Y var. Dolayısıyla x değişmeden karşıya geçti. Y'yi değiştireceğiz. İki katını alıp çıkartıyorum. sıfırın iki katı sıfır. sıfır eksi eksi üç ne yapar? Artı üç yapar. Y ekseni demek ne demekti? X eşit sıfır doğrusuydu. X eşit sıfır doğrusuysa bu da x mi değişecek, y mi değişecek? Ne varsa o. Bakın x var. O zaman y değişmeden geçti bir kere karşıya. X'i değiştireceğiz. X'in iki katını alıyorum. X'ten çıkartıyorum. sıfırın iki katı sıfır. sıfır eksi bir ne yapar? Eksi bir olur diyoruz. Orijin ne demek? Orijinin koordinatlarını düşünürsek neydi? sıfıra sıfır. Şimdi orijini düşündüğümüzde ikisi de değişmeyecek mi? Bakın x de var, y de var. sıfır da olsa var anlamındadır bu. Sonuçta sıfır da bir eleman. İkisi de değişecek. İkisi de değişecekse x'i değiştirelim bakın. İki katını alıp çıkartıyorum. sıfırın iki katı sıfır. sıfır eksi üç, eksi üç. Y'yi değiştiriyorum. sıfırın iki katı sıfır. Eksi iki, eksi iki oldu. İki katını al çıkart. Değişim hep bu şekilde yapılıyor. Bakın ilk kalıbımız bu. Önce simetri eksenine bakıyoruz. Hangisi varsa onu değiştiriyoruz. Nasıl değiştiriyoruz? İki katını alıp çıkartıyoruz. Bazen ikisi de değişebiliyor. İkisini de iki katını alıp çıkartıyoruz. Bazen biri değişiyor. Onun iki katını alıp çıkartıyoruz.
İkinci ezberimiz şu. Y eşit x doğrusuna göre simetri alırken noktanın x ve y ile yer değiştirecek sadece. Yani ne olacak? beşe dört. Bakın x yerine y, y yerine x oldu. Y eşit eksi x'e göre simetri alırken de hem yerleri hem de işaretleri değiştiriyoruz. Yerleri ve işaretleri değiştirirsek ne olur? Eksi beşe eksi bir diyoruz. İşte tüm simetrinin aslında özeti bu. Noktanın simetrisinde bunu gösterdik. Doğrunun simetrisi de bununla aynı. Yani ekstradan ezberlemeniz gereken bir şey yok. Sadece mantığında küçük bir değişiklik oluyor. Doğrunun simetrisine gelirsek, bakın bir D bir doğrusunun, D bir doğrusunun bir A noktasına göre simetriği, D bir doğrusuna paralel ve A'ya eşit uzaklıktaki, D bir ile aynı uzaklıktaki D ikiyi bulmak demektir. Demek ki D bir doğrusunun bir A noktasına göre simetriği kendisine paralel bir D ikisini, D iki doğrusunu bulmak anlamına gelir. Analitik düzlemde gösterim şekli bu. Nasıl ifade ediyoruz bunu da? D bir A'ya göre simetriği D ikidir diyoruz. D bir doğrusunun kendisine paralel bir D iki doğrusuna göre simetriği yine eşit uzaklıktaki D üç doğrusunu bulmak. Bu da gösterim olarak D birin D ikiye göre simetriği D üçtür diyoruz. Şu analitik düzlemde gösterim şekli. D bir doğrusunun yine bir D iki doğrusuna göre simetri ama bu sefer paralel değil, bakın şuradaki gibi. Kendisiyle kesişen bir D iki doğrusuna göre simetriği demek. Açıortayı oluşturmuş D üçü bulmak demektir. O da D birin D ikiye göre simetriği D üçtür denir. Bakın şunun çift taraflı bir ayna olduğunu düşünün. Şu doğrunun bu parçasının aynadaki görüntüsü burada olur. Bu parçasının yine şu aynadaki görüntüsü nerede oluşur? Şurada oluşur. D ikiyi ayna gibi düşünün. D biri ayna gibi düşünün. Böyle düşünüyoruz. Bunlar analitik düzlemde gösterim şekli. Soruları daha önce söylediğim gibi analitik düzlemde gösterim şekillerini kullanarak da yapabilirsiniz. Fakat işler uzar, hatta uzayan işlerde her zaman işlem hatası yapma riski de fazladır. O yüzden daha önce noktanın simetrisinde verdiğimiz şu üç kalıbı ezbere bilirseniz, üç kalıbı ezbere bilirseniz şöyle şekilli soru çözmeye de ihtiyacınız çok da kalmaz. En azından şu ana kadar çıkmış tüm Ö S S'ler için bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ama kitaplarda, kitaplarda normalde bunun kullanım şekli de vardır. Yani şekil kullanarak da çözülen sorular mevcut. Şimdi geldik doğrunun simetrisinde bu pratikleri uygulamaya. Daha önce şuradaki simetri mantığını anlatmıştık. Dedik ki simetri ekseni üzerinde ne varsa o değişecek. Bakın burada ne var? X var. O zaman buradaki X değişecek. Y var. Demek ki buradaki Y değişecek. Değişim X ve Y'nin sadece kendisine olacak. Bakın iki diyorum. X değişecek. X yerine o zaman X'in değişmiş halini yazacağız. Nasıl değiştiriyorduk? Buradaki X'in iki katını alıp her zaman simetri ekseni üzerindekinin iki katını alıyorum.
Buradakinden çıkartıyoruz. Bakın burada bir rakam olsaydı bunun iki katını alıp bu rakamdan çıkartacaksınız. E ne var? X var. Demek ki bunun iki katını alıyorum iki. Bundan çıkartıyorum iki eksi x. Yani x yerine x'in değişmiş halini yazdık. Bakın rakam olsaydı şurada bir sayı çıkacaktı. Sayı çıkmıyor. Niye? Şurada bir değişken var. iki katını alıyorum birin iki. Bundan çıkartıyorum. Bunun yerine artık bunun değişmiş halini yazdım. Bakın x yerine bunu yazdık. Devam. Eksi, eksi, üç, üç. Y değişecek mi? Evet. Bakın y'yi değiştirecek bir şey var. Evet. Y'yi değiştiriyorum. iki katını alıp çıkartıyorum. ikinin iki katı dört. Demek ki y yerine de dört eksi y yazıyoruz. Bakın y'nin değişmiş hali. Artı dört eşittir sıfır diyoruz. Bunu düzenlersek bir denklem buluyoruz. Denklemi düzenlediğimizde iki x eksi üç y artı dört eşit sıfır çıkacak. Bakın özellikle değiştirmedim. Nokta doğru üzerinde ise simetrisi gene ne olur? Kendisi olur. Dikkat edin şuna. Bir nokta doğruya ne kadar yaklaşırsa simetrisi de o kadar yaklaşıyor. Nokta şurada olsa simetrisi şurada olacak. Şayet nokta doğru üzerinde ise simetrisi de yine ne olur? Kendisi olur. Burada da bu bilgiyi öğrenmiş olduk. Nokta doğru üzerinde ise simetrisi kendisi olur. O yüzden bu işlemi yaptığımızda bakın yine ne bulduk? Aynı doğruyu bulduk. Bunu özellikle ayarlamadım. Soruda geldi. Gelmişken de bu olayı da anlatmış olduk. Nokta doğru üzerindeymiş demek ki. Bakın yerine koyduğunuzda evet doğru üzerinde olduğunu görüyoruz noktanın. Farz edin ki değildi. O zaman şurada ne çıkacaktı? Eğimleri aynı olan iki x eksi üç y artı yirmi eşit sıfır gibi bir şey çıkacaktı mesela. Sadece eğimleri aynı olacaktı. Dikkat edin. Doğrunun noktaya göre simetriği kendisine paralel bir doğru olacak. Bunu şekil üzerinden yapmanın veya analitik düzlemde yapmanın zorluğuna dikkat edin. Bir de şuradaki basit olaya dikkat edin. Aynı şekilde şunu kullanalım. X eşit beşe göre simetri alıyorum. Bir doğrunun kendisiyle kesişen başka bir doğruya göre simetri. Bakın şekil üzerinde bunu yapmanın yolu bu. Ama pratiğe dikkat edin. X mi değişecek, Y mi değişecek? Sadece X değişiyor. Y'yi değiştirecek bir şey yok. O zaman dört diyorum. X'i değiştireceğim. X'in değişmiş hali yerine ne gelecek? Bunun iki katını alıp bundan çıkartıyorum. iki katı on, on eksi x. Artı artı beş, beş. Y'yi değiştirecek bir şey var mı? Yok. Y aynen geldi. Eşittir sıfır diyoruz. Bunu düzenlediğimizde neyi buluyoruz? Bu doğrunun bu doğruya göre simetriğini bulmuş oluyoruz. Aynı şekilde y eşit üç doğrusu için simetriğini alalım. X mi değişecek, Y mi? Sadece Y var, Y değişecek. O zaman x eksi beş, y yerine değişmiş halini yazıyorum. iki katını al çıkart. altı eksi y eksi dört eşittir sıfır. Unutmayın, her zaman simetri ekseni üzerindeki iki katını alıp çıkartıyorsunuz.
X eksenine göre simetriğini alalım diyoruz. X ekseni demek neydi? Doğru denklemi olarak y eşit sıfır. Şimdi y mi değişecek, x mi değişecek? Bakın ne var sadece y. O zaman y'yi değiştiriyorum. üç x eksi dört, y'yi değiştiriyorum. iki katını al çıkar. iki katı sıfır, sıfır eksi y artı bir eşittir sıfır diyoruz. Denklemi düzenlediğimizde gene buluyoruz. Y eksenine göre simetriye geldik. Y ekseni demek ne demekti? X eşit sıfır doğrusu. X eşit sıfır doğrusuna göre simetride x mi değişecek, y mi değişecek? Sadece x var, x değişiyor. Bakın beş. X'i değiştiriyorum. iki katını al çıkar. sıfır eksi x eksi altı y eksi dört eşittir sıfır. Orijin neydi? sıfıra sıfır demekti. sıfıra sıfıra göre simetri alırsak x de y de değişecek. Bakın ikisi de var. dört. X yerine x'in değişmiş halini yazıyorum. sıfır eksi x. Niye? iki katını al çıkart. Eksi eksi y. Y yerine yine iki katını al çıkart yazıyoruz. sıfır eksi y. Bunun iki katı eksi bu. Artı iki eşittir sıfır diyoruz. Dikkat ederseniz değişimler sadece x ve y'nin kendisine. Ne işaretlere ne katsayı ne de sabite bunu yapıyoruz. Denklemleri düzenlediğimizde sonucu bulmuş oluyoruz. Geldik son iki kalıbımıza. Y eşit x'e göre simetride noktada ne yapıyorduk? X ve y'nin yerlerini değiştiriyorduk. Burada da öyle olacak. X yerine y, y yerine x yazacağız. Şimdi x yerine y yazıyorum. üç y eksi dört, x yerine y yerine de x yazıyorum. Eksi bir eşit sıfır. İşte bu doğrunun y eşit x'e göre simetriği budur dedik. Y eşit eksi x'e göre simetride ne yapıyorduk? Hem yerleri hem işaretleri değiştiriyoruz. Önce yerleri değiştirelim. Bakın beş y eksi iki x artı bir eşit sıfır. Şimdi işaretleri değiştirelim. Eksi beş y eksi artı iki x işaretleri değiştiriyorum. Artı bir eşittir sıfır. Demek ki sonuç neymiş? Şu. Bakın dikkat edin, y eşit eksi x'te hem yer değiştireceğiz hem de işaret. Önce yerleri değiştirdim. Sonra da neyi değiştirdik? İşaretleri değiştirdik. Bu doğrunun y eşit eksi x doğrusuna göre simetriği nedir diyoruz? Budur diyoruz. Bu anlatımdan sonra yapılacak en güzel, güzel şey, elinizde Ö S S'de çıkmış sorular varsa, Ö Y S de dahil bunları mutlaka onları çözün. Sadece bu basit anlatımlarla hepsini çözebildiğinizi göreceksiniz. Dediğim gibi simetrinin şekil mantığıyla sorulan soruları Ö S S'de çıkmamış. Çıkanlar hep bu kalıpta. Son yıllarda çok sıklıkla sorulduğu da düşünülürse simetri konusunun önemi daha iyi anlaşılır. Neredeyse son üç yılda her sene sormuşlar. O yüzden iyi bilmek gerekiyor ve dediğim gibi şu analitik düzlemde kullanma şeklini bilmekten ziyade şu ezberleri bilmek çok daha basit. üç tane toplam ezberleyeceğiniz şey var. Doğru. İşin mantığını bilmeniz önemli ama şu saatten sonra mantığından ziyade hız yapmanız lazım. Hız içinde bunlar son derece ideal.